Arkadaşlar yepyeni bir FC24 kart açılım videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok fena kart biriktirdim. Sağlam bir paket açılışı yapacağız. Bunun haricinde abone sayımız bu video itibariyle 114 oldu. Sayenizde büyüyoruz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Yeni bir kanal açtık arkadaşlar, Spor Tante diye. Orada da sporcu hikayeleri yayınlıyoruz. O kanalı da aşağı açıklamalara bırakacağım. Abone olursanız sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden mağazaya girelim abi. Bak bugün sağlam kart bıraktım ha. Yani bir 50 paket falan var yani, saymadım. Bak burada sadece 21 tane paket var. Bak 84'e 20'ler, 80'ler, 85'ler dolu yani. Ama bunların haricinde şimdi bak hop gelsin diğer paketlerimiz. 82'lik ayırdım. 20 tane de 82'lik var. Vakit kaybetmeden açacağım bunları. Bu video biraz uzun olabilir. Çayınızı, kahvenizi, soğuk içeceğinizi alın abi. Kurulun karşısına izleyin. Şuradan başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Beğenmenizi bekliyorum arkadaşlar. Beğenenler yorumlara da yazsın. Ve ilk paketimizle başlayalım. 84 güzel aldık. Hemen 3 numarayı açalım. Aha, yakaladık hemen bir tane güzel bir şey. Charlotte gel bakalım. Oyunda ufak ufak bitiriyorlar arkadaşlar. Az kaldı. FC 25'e geçecekler. Sezon öncesi paketler geldi. Aha. 92'lik adam var. Tamam, Carvalho alalım. Sıkıntı yok. Şunları açalım. 2 numarayı açalım. Hadi bismillah. Aldık Palhinha'yı. Açtık bunu. Oo, 90'lık Nunez geldi. Aldık. Arkadaşlar keyifler nasıl? Yorumlara yazın. Açalım bunu da. Busquets'i alalım. Hani 85 aç abi, 84 aç diyen arkadaşlar bu videoda doyacaksınız. Var paketlerimiz. Sıradan gidelim. Ne geldi abi? 84 aldık. Bu demin de gelmedi mi? Geldi. Tamam, takasa gitsin, sıkıntı yok. Atar göndeririz. Aha 95. Güzel. Bak ilk onda 3 yaptık. Hadi bir tanesini de almadım ben. 86 çok güzel. Açtım. Oo, Trezeguet geldi. Aldık. 10. paketimiz.
83. Akerbi'yi alalım ya. Burada 4 tane tutturduk. Hadi 86'yı da sayalım. 5 tane güzel var. Geçtim baba, gönderdim bunları. İkinci onlu paketimiz geldi. Bu sefer sondan başlayalım. Şunu da gönder ya. Açtık baba. 83. Torres gel baba. Evet arkadaşlar, bu arada yakın zamanda okullar falan da açılacak. Belki bu video yayınlandığında açılmış da olabilir. Tam kestiremiyorum tarihini. Yazın yaşlarınızı falan yazın bakalım abi. Bu arada Süper Lig'deki maçlar da başladı. Beşiktaş güzel gidiyor, nazar değmesin. Takımlarınızın performanslarını, son transferleri de yazın arkadaşlar. Beğeniyor musunuz? Aşağıda bir muhabbet çeviririz. Açtık baba 9 numarayı. Oy, 90'lık geldi ha Petit. Çok güzel lan. Geçti. 8 açalım. Aha. Haydi. Hayırlı işler arkadaşlar. 82'lik açıyoruz. Abi bir dakika, şu kartlara bir bakacağım ya. Gakpo geldi, 97 solak. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Şu Litmanen de iyiymiş ha kartı. Şekil yani. Gakpo'yu aldık. Devam edelim. 85 Coman. Gel baba. 1, 2, 3, 4, 5. paket. Remiro'yu aldım. Geçelim. Emrecan gel. Buradan güzel bir şey. Aha geldi. Oy oğlum. Fernando Torres geldi lan. Abi Dybala geldi ama Dybala'yı alacağız abi, 96 yani. Bir Torres'in kartına bir bakalım ya. 91 hız. Yani iyi bir kart değil zaten özellikleri olarak da. Dybala iyi. Dybala'yı beğendim. 98 dribbling var. Alalım. Bak bu ikinci onluklar çok iyi geldi ha. 2'yi açalım. Of. 91 Vidic. Bu adamı oyunun başında vermişti ha. Kiralık olarak. Kullanıyordum ben bunu. Güzel. Aldım. Son 82'lik oyuncu paketimiz. Bu da abone olup beğenenlere gelsin.
Konate. Ulan bak güzel geldi ha. 85, 86, 89. Aldık Konate'yi de. Bu ikinci onluk daha güzel geldi arkadaşlar. Baksana 96, 97 falan. Çok iyi yani. Şunu gönder. Beğendim. 82'likler güzel çıktı. Şimdi diğer paketlere geçelim. Bunları açalım. Bunlardan da bazen şekil kart paket çıkıyor. Geç baba. Kötüyse zaten geçiyorum direkt. Sıkıntı yok yani. Gönderdim. Bunlarla da arkadaşlar altın paketi yapıyoruz. Altın paketleriyle de zanaat açıyoruz. Açalım hızlıca. Attım bunu da. Bu paketleri hızlı geçeceğim. Hızlıca açacağım. Avrupa Kupa mupa bir şey geliyor büyük ihtimal. Aynen bak. Geçtik. Nadir oyuncularını geçtim ben bunların. Hemen hızlıca. Aha, gümüşleri de açalım. Bir şey gelmedi. Devam. Video dışı arkadaşlar bazen çok güzel kartlar çıkıyor bunlardan. Açtım gümüşü. Gene bir şey gelmedi. Devam ediyoruz. Aldık. Açtık baba. Evet bakalım bundan da bir şey gelmedi. Direkt geçiyorum. Bunu da geçtim. Heh, geldik şimdi 15 tane güzel pakete. Hemen bir tane zanaat paketi indirelim. Santrafor. Kim geliyor lan? Aha, Dortmund'dan. Haller. Sebastian Haller geldi. 83 rating. Geçtik. Bizde de varmış bu adam ya. Neyse gönderelim. 81'e 2'yi açtık. Müller. Biliyoruz baba 83 rating. 84 pardon. Bak onu kaçırmışız. Geçtik. Güzel bir şey ver bize. Şu 84'e 20'lik vardı bir tane, onu açalım. Aha burada. 84'e 20 açtık valla. Olmadı ya. Kötü bir şey geliyor.
Yok, beğenmedim. Daha ileri gelebilirdi. Geçtim. Artık sarmıyor 95'in altı. Bak kim gelmiş? Watkins, Dante, Şeşko. 95 bak güzel. Geç, Koulibaly var. Horn var. Kantane, Kohler, Gimenez. İyi iyi, fena değil de işte. Abi bunları hemen pakete vereceğiz ya. Bunları yapacak bir şey yok. 93, 90, 84. Hemen bunları bir pakete vereyim ben. Ne var mesela? Şunu yapalım ya. Kadro kurucu de. Ver altınların hepsini buna. Ondan sonra şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika abi. Tostları da vereceğiz. Şuradan tostları da verelim hemen. Neydi o? Lee miydi? Öyle bir herif vardı. Lee diye bir herif vardı. Onu verelim hemen. Nerede o? Ha burada. Bu adamı ekleyelim abi. Şu Griezmann yerine ekleyelim. Ha takım reytingi de 90 istiyor. Ha. 90 ayarlarız bir şeyler. 90 istiyorsan sana ayarlayalım bir şeyler. Dur bakalım. Ya şu kartı ver ya. Allah şu kartı ver. 88. Griezmann'ı koyalım o zaman şuraya. Şu 85'i de atalım şuraya. 88. Tamam. Şu iki tane 90 üstü bir kart verdi mi tamamdır. Bir de o çocuk vardı bir tane. Nunez vardı. Nunez'i de verelim. Nerede o? Hah buldum. Şurada. Nunez de şurada 83 kim var abi? Abi buraya çak. 89. Bir de şu İlkay köpeğini çakalım. Bir yerde tutunamadı ya. Bir garip bir herif.
Neredesin lan İlkay? Nerede bu? Aha burada. Ver gitsin baba İlkay'ı. Ha, onu da şuraya Müller'in yerine koyalım. Aha 90 oldu. Gönder. 91'e ne istiyor? 91'e de bakalım. Ya da buradan devam edeyim ya. Onu sonra açarım. 91 istiyor. Onu sonra yapacağım. Kartları açmaya devam. Onu şey yaptık. Abi bakalım şimdi. Hemen şu kartları alalım. 84'ü gönder sat. Açalım şu karışık oyuncuyu. Bakalım ne geliyor. Tıraş bir şey geliyor bundan, geçtim. Belliydi tıraş bir şey geleceği. Hemen ne var? 82 ikilik var. Bundan da tıraş bir şey geldi, geçtim. 83 82 geç. Bir tane 85'lik açalım. Bir 85'lik açalım. Bir Messi gelir herhalde ya. 85'i 7. Of, bir şey geliyor. Oha bu ne lan? Sola açık. Kvaratskhelia geldi 93. Çok iyi. Oy Ricardo Carvalho. Carvalho. Ulan dilim dönmedi ha. Oo bak güzel. Beğendim. Beğendim. Kim var? Carvalho, Kvaratskhelia, Tapsoba, Rod, Molina, Szczesny. Cantona şey mi? Şeye düştü ha. 90. Abi şimdi o zaman şunu da yapacağız mecbur. 91'i de yapalım. Kadro kurucuyu kullan. Burayı altınları bir versin. Tamam mı? Onun üstünü tamamlarım. Şimdi şuradan sağlam kartlar gelecek belli. Kimi versek? Şu çocuğu verelim. Şu bir. Ondan sonra Cuma. Kimi verelim? Bunu verelim. Bunu verelim. Neydi o adam? 90'lık adam vardı. Heh. Kanton. Baba senin de tip ne biçim bir tipin var ya. 91 istiyor bizden. Şunu da ver.
Bir de şu vatandaşı verelim. Bir bakalım abi şimdi. 94'ü çak baba şu 83'ün yerine. Şu 96'yı da atalım buraya. Aha vallahi 91 yaptık ya. Açalım hemen. Aldık. 94'lük arkadaşlar buradan. Kim geldi lan? Park Ji-sung var. Dempsey var. Musaf var. Marcos. Marcos orta saha. Bakayım. Ben de oynayamaz o. Bir şey söyleyeyim mi? Bunların hiçbiri takımda oynayamaz benim ya. Ama bunu alalım bari. Bunlardan daha iyi adamlar var bende. Şimdi devam edelim kart açmaya. İyi, yüksek kartları da aradan çıkartmış olduk. Güzel oldu. Çünkü belli yani gelecek devamlı. Aha. Brezilya. Santrafor. Kim lan? Bu ne biçim kart lan? Bir garip bir kart oldu ha. 74. Ulan sanki böyle güzel bir şey geliyormuş gibi yaptılar. Bir şey gelmedi. Aç baba 83. Hep de Almanya'dan geliyor ya. Bir Almanya bir Fransa. Aha stoper. Rüdiger mi? Vallahi Rüdiger geldi. 93, 94. Güzel. Geçtik. Abi şöyle artık bir Güney Amerika'ya inelim ya. Artık bir Brezilya'dır, Arjantin'dir bir şeyler gelsin. Bu ne, Avrupa'dan çıkamadık. Aha Türkiye. Santrafor kim lan? Enes Ünal geç. 83. 82'ymiş, tamamdır, geçtik. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Geçtik. Amerika. Ulan güzel bir şey geliyordu. Yanlışlıkla geçtim ha. Oha, 97'lik adam geldi lan. Grimaldo. Ben de oynayabilir mi bakıyorum. Belki. Bir de Robinson geldi. Güzel. Bu videoda bereketli oldu ha. Güzel paketler açtık. Şu 83'leri bir bitirelim. İngiltere'den defansif orta saha geliyor. Manchester United kim lan? Kırmızı şeytanlardan Zelam katıldı aramıza. 92. Geçtim.
Jordi Alba vay be. Haydi adım adım Messi. Zanaatleri açalım. Son 5 paket. Bunu geçtim. Bir şey gelmiyor belli. Stoper geliyor. Geçtik baba. Geçtik baba. Haydi. 83. Şu zanaatler bitti mi? Ha, tamam, sırayla gidelim şimdi. 80'i açalım. Buradan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Geçtim. 86. Aha, En-Nesyri. Bu herif kaç yaşında lan? 97'liymiş. 27 yaşında. 83 var. 85 var. Aç baba 83'e 2'yi. Bak hep aynı kartlar ya. Hep aynı kartlar. Bıktırdı artık. Ya iki de. Bizde var büyük ihtimal. Dante bunlar var bizde ya. Abi bir Neymar ver Brezilya'dan, gözünü seveyim. Bu nedir ya? Aha bak adam var. Şimdi 90'lık adam var bizde. Ne yapacağız? Neye verelim bu adamı? Bak neye verelim biliyor musunuz? 84 açalım bir tane. 84'e verelim onu. Altını kur baba. Tamam mı? Neydi lan adam? Vallahi adamı unuttum ha. Adamı unuttum. Bakayım kimdi ya o. Hemen şuradan. Görürsem hatırlarım. Aha bu. Aha bu vatandaş. Abi 86'yı çıkart buradan. Hiç gerek yok, tamam mı? Al abi 86. Kim var? 83 gerisi, tamam. Ver gitsin. Bu pakette abi 84 aç diyen arkadaşlara gelsin. Son zaten 3 paketim falan kaldı arkadaşlar. Bunlar da güzel bir şeyler çıkar. Şu oyuncuyu alalım. Dante. Dante gibi ortasındayım ömrün. 83 açtık. Bak gene aynı. Görüyor musun? Gene aynı kartı verdi. Andre.
Geçtim baba. 88 için yani ne hareket yapıyorsun? Bari güzel bir paket bir şey ver ya. Nedir bu kardeşim? Sabahtan beri. O kadar paket açtık. Aha iki tane 84'e 10 var. Bir tane 85'e 10 var. Hadi bismillah. Al işte ya. Aha. İkon. Campbell geldi. Ulan biri daha geliyor. Kesin biri daha geliyor. Ah be. Kim lan bu? Ramirez. Ramirez bende var galiba ya. Ulan bir düzgün şeyi veremedi ha. Ha yokmuş, iyi. Kim var? Keane var. Pedro var. Turan var. Bir şey yok. Neyse geçtik. Artık Neymar Messi gelmiyor ya. Ayar oldum yani. Bir 84'e 10 daha. Gosens. Traore. Geçtim abi. Sanchez var. Pacho var. Geç geç. Vallahi bir şey diyeyim mi? Vallahi Messi gelmeden vallahi tatmin olmayacağız abi. Haaland da gelsin. Haaland da çıkmıyor hiç ha. Messi, Neymar, Haaland. Üçünden birini ver artık. Bak gene İspanya'ya falan takıldı. Kıta Avrupa'sından çıkamadık ya. İkon geliyor. Oy, Carlos Puyol. Oğlum Puyol çok iyi lan. Neyse bak artık Arjantin'e geldi yani. İsyan ede de Arjantin'e getirdik. Rivaldo. Oğlum çok güzel kart bunlar ha. Oo 97 defansı var lan. Puyol. Abi çok iyi ya. Ha iki tane şey verdi. Charlotte'la James. Bu ne demek abi? Bir tane daha 84 çakalım. Bir 84 daha çakalım hemen. 84 burada. Kur kadroyu kurucuyu. Kur baba altınları. Tamam. Şuraya gel. Bunu kulübeye gönder. Charlotte. Bir tanesi Charlotte. Öbürkü 90'lı adamdı zaten. Bunları geçtik. Carvalho, Puyol. Geç baba, burada değil. 90. Geç. Geçtim. Biri Charlotte. Diğeri de James galiba ya.
Vay Talisca. Abi şuraları düşür. Tamam, buralara dandik kartları koyalım da. Üf, bir tane şey istiyor benden. Tots oyuncu istiyor. Hemen ekleyelim onu da. En altta en dandik kimse onu göndereceğim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Hadi şu adamı gönder. 87'lik yerine gönderelim. Gönderdik. Allah inşallah bu adamlardan birini, Charlotte garanti vardı da öbür adamı hatırlayamadım. Değilse de direkt göndereceğim, uğraşamayız onunla. Hadi abi. Heh, güzel. Doğrularını seçmişiz. Son paket arkadaşlar. Amerika'dan ikon kim ya? Robinson. Hadi bir, hadi Messi. Amerika kim o ya? Schweinsteiger var abi, yapma Allah aşkına ya. Olan kartı gönderdi yine. Hem de iki tane gönderdi. Neyse arkadaşlar, onların icabına ben sonra bakacağım. Bu videoluk da benden bu kadar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Diğer sporcu hikayelerini anlattığımız kanal Sportante'yi de açıklamaya bırakıyorum. Oraya da abone olursunuz arkadaşlar. Hadi eyvallah.